Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üç kariyeri kaldığımız yerden tam gaz kızına devam ediyoruz. Hadi bakalım. Kondisyonlarımız bu şekil. En iyi kadromuzla çıkacağız. Carmona kalemizi koruyor. Onu da aslında biz satabilsek iyi olacaktı. Ya bu da ofansif santrafor oynayabiliyor bu çocuk. Takımda oynayacak zaten adam kalmadı doğru dürüst. Şu an kadromuz bu şekilde zaten. Her zamanki halimiz de. Bir tık daha iyi olabiliriz ya. Neyse dur şu Sevilla'yı bir atlatırsak maçı güzel olur. Şu an kupa maçı varmış. Ben onun için bu bölümü çekiyorum.
Real interest in Duvan Zapata.
Yoksa çekmeyecektim valla. Bilgisayardan video çekecektim biraz.
Three goals in his last three matches. Hello, everyone. I don't mind admitting this is one of my favourite cities anywhere in the world. Seville, we're close to the centre at the Estadio Ramon Sanchez Pizjuan. I'm Derek Ray, your match commentator, and alongside providing all the tactical and technical analysis is Stuart Robson.
Dur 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 kaptırma.
I'm looking forward to bringing you action from the Spanish top flight, La Liga. It's Sevilla up against Wolves.
Ya oğlum bir omuz atıyorlar, yalan oluyoruz biz.
Thank you, Derek, as always.
Nasıl bir takımız ya?
The scene is set, two good teams, a great playing surface, and a vibrant atmosphere. It has all the ingredients of a really exciting game.
Şuraya bak. O Ronaldo'yu çıkartmasaydım var ya, hata ettim ya. Keşke çıkartmasaydım.
Right, interesting. Something important has happened in the Atletico game, so let's get the news from Alex.
Çok rahat bir şey değil mi? üç puan alırdık oradan.
It's a goal for Atletico Madrid. The score three minutes played.
Kimle atıyordu ki oğlum Atletico ya?
Many thanks as ever, Alex.
Orası niye boş oğlum? Orası niye boş oğlum? Oo, of.
Starters, they take an early lead.
Orası neden boş? Ya Mare Maresca ne yapıyorsun oğlum ya?
So the action continues, and it's on Wolves to show invention and perhaps level the game. Duvan Zapata, Adnan Januzaj. Excellent vision.
Bak gene.
Corner given. Now the delivery. Well, behind for another corner. Favouring the short one. Well, the threat was very real. Marvellous defending. And he could be in proper trouble here.
Vallahi yedik gene.
And the keeper more than equal to it.
Helal lan kale.
Corner kick played in.
Kale bravo.
Well, pressure building. Another corner. And played short.
Allah'tan vuramadı.
Excellent assessment of the situation at the back.
At hemen Ronaldo'ya, boş. Tamam.
You can't help feeling when you look at the table that when you're playing dominant football such as they have been, that the Ronaldo!
Helal lan. Helal. Helal. Olmadı. Bir tık daha depara kalksaydık.
Oh, dealt with by the goalkeeper.
Lan Villarreal'de üçüncü şerefsizlere bak sen.
And over comes the corner. Well, it has come to nothing. And he takes it on, making sure it didn't get past him.
Bir korner daha.
Well, smuggled behind for another corner. Good pressure to win the ball back high up the pitch.
Bekle, gireceğim ben oraya, bekle. Pas atamıyorsunuz ki oğlum, ben ne yapayım?
Could be a chance to break here. Right, I'm hearing there's been a development at the R C D E Stadium.
Hayır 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 hayır. Bekle bekle, tut sadece, tut sadece, adam gelsin.
Let's hear about it from Alex.
Yeah, it's a goal for Espanyol.
Tam Maresca geldi.
It was all in the build-up play for me. So many different players involved. And once the space opened up, he took his chance superbly.
Helal kale.
It's now one all with...
Will he finish? No hiding from the fact that they really should have extended their lead.
Well, that was a poor miss. Could they come to regret that?
Messi. Gonzalez. Ronaldo. Good pressure high up the pitch. Now veering in field. Ronaldo!
Bu kadar. Çok sakin geldi. Çok sakin kontrol etti.
Real excitement, a back and forth type of game.
Çok sakin attı.
Now they're level. So underway again here on the back of that leveler. Milinkovic-Savic. An awful lot of green space to run into.
Bravo.
But out of play for a Sevilla throw.
<clears throat> otuz iki gol atmış lan Ronaldo. Yanlış söylemişiz. Aha.
Oh, he's lost possession. Milinkovic-Savic. The pressure was high, and they could be in here.
Aga yapacak hiçbir şey yok ki o pozisyonda. Ne yapabilirim ki yani? Karambol oluştu. Adamlar attı yani. Kapatamıyoruz orayı. Kapatamıyoruz.
It's two one. Gives it a go. Full credit. Wonderful stop. Who's going to get on the end of it? Well, they couldn't take advantage of the chance. Corner again.
Hadi lan koş.
Yok ki.
Oh, a lovely ball. Oh, but brilliantly read to cut it out. It looked so promising. The pass could do damage. Majestic piece of goalkeeping.
Kale mükemmel tokatlıyorsun ya.
Well, he loves the big moments, doesn't he? And he's proved it again there.
Biz bu kaleciyi hak etmiyoruz abicim.
Great goalkeeping.
In the short corner, let's see. Will it happen for them? Has a go. Oh, dealt with by the goalkeeper.
Oğlum yeter yeter artık karşı kaleye hücum edelim biraz.
Now, how about the short corner? Well, he successfully got past him. And they got into that crossing position, but dealt with defensively. Well, he's lost the ball.
Kayma. Helal Cortez, bas oğlum. At şimdi Ronaldo'ya, hadi geçmiş olsun.
Cristiano Ronaldo. And it's fallen for Ronaldo.
Ya abi.
That's a great stop.
His reflexes are so good there.
Abi sen yapma ya. Gelmişsin işte tertemiz pozisyon salmışız ayağının altına da.
That's a fantastic stop.
And he's fired over the corner.
Ne olsun istiyorsun sen? Al işte.
And doing all he can to grab his second of the game.
Well, he's been a real live wire today, a constant threat to this back line.
Ha, bitti zaten. Ha, kullansan ne olacak? Bitti.
And there's the whistle, the first half. Well, underway once more, and it's going to be fascinating to see what developments occur in the second half.
Haydi.
And now passing it through.
Vallahi yedik. Allah'tan olsaydı.
Tight offside decision, but the flag does go up.
<laughs> Allah'tan olsaydı. Oğlum bu oyun alamayacak oyun değil abi. Bir şey değil mi? Vallahi. Güzel pas ama Ronaldo orada değil.
In the place to cut out the pass.
Şu an sıkıntı orada yani.
Really bright looking attack.
Abi yuh, ona da yeseydik.
Goalkeeper in charge of the situation.
Ha.
Delivering it. Really good high press. Must be! Oh, a bit short with the clearance. And he's outdone himself.
Ya biz şu şeyden bir...
Wonderful save there.
Tamam neyse çıktık ya. Problem değil. Karambolden çıksın da birazcık nefes alalım. Tamam şimdi oyna işte.
Well, that's how to keep the opposition at bay. Teammates available.
Ya bundan sonra var ya boş pas pozisyonu görene kadar atmayacağım. Yemin ediyorum artık.
Well, there it is. Sevilla have had a lot of the ball in the last fifteen minutes and have been pressing to extend their lead.
Şu an yüzde yirmi dokuz top oranıyla oynuyorum.
They just need to be a bit more clinical in front of goal.
Çıksın lan artık. Çıktı.
Not a poor touch and unable to keep it in play. Throw in to come.
Milinkovic-Savic. Could be. Oh, he's found the net.
Aga bir şey yapamadım ya. Adam geldi, izledim sadece. <laughs> Yemin ediyorum. Vallahi billahi.
Just what they wanted and just what they deserve.
Ben anlamıyorum ki Real Madrid'i yeniyoruz, Sevilla'yı yenemiyoruz. O da çok saçma bir olay.
One one the scoreline here. What's going to happen next? It's a weighted pass.
Hiçbir şey yok. Offside offside yok lan. Nasıl offside be?
Well, he couldn't keep himself onside.
Well, he just delayed the pass, didn't he? That was a great opportunity.
Well, we're into the final half hour. Dia. The cross is on. Milinkovic-Savic. Well, he really read that brilliantly. Well, I should think Arsenal fans are in a pretty good mood following this news. The contract situation ironed out, and he might be in action.
Oh, can he finish it here, Derek?
A goal!
Hay yani.
Just what they needed. Still plenty of life in this match.
Haydi bakalım.
So the game continues, and Wolves can now go hunting for an equaliser.
Ya.
Just cutting off the supply. Duvan Zapata. Well, that is how to nullify the opposition. Right, I'm being told there's been a goal at the Estadio Ciudad de Valencia.
Haydi.
Alex Scott scored it.
Haydi. Geldi. Vallahi geldi. Çok güzel geldi hem de.
It's the goal to make it a hat-trick. Excellence in finishing, there for all to see.
Messi ile suyu çekti. Goat gitmeden hala bizi taşımanın derdinde, yemin ediyorum.
Once more, level at three three. And unfortunately, we did have to cut Alex off there. To clarify, Celta did score in that match, and it's now even Steven, one one.
Olmadı.
Boulaye Dia.
<coughs>
Marcao. Well, the attack looks promising.
Hayır. Bir dakika.
Takes the shot. And still an opportunity. They're making high pressing work for them here. Oh, did so well to deny him.
Tamam, çıktı. Benim acil değişikliğe gitmem lazım. Gene aynı şekilde savunma tarafında hızlı oynamak istiyorum. Ben onun için savunma oyuncularımı değiştireceğim. Bu maç Maresca iyi oynamadı. O çıkacak. Cortez bitmiş. Hayır, bir dakika. Tamam. Gonçalves de çıkabilir. elli dört. Tamam. Zaten bütün haklarımı kullandım.
Substitution time it is here.
Corner kick played in. Well, he couldn't pick out a teammate inside the box. This might be ideal for the counter.
Haydi gidiyoruz şimdi. Kontra atak geldi. Saavedra'dan geliyor. <laughs> Saavedra kitlenecek ama. Tamam kitlensin, problem değil.
Options in the centre.
Atamadı. Onu atsa var ya. Ah oğlum be. Ah lan.
Well, a reminder, we have more knockout football coming your way here on E A T V. It's Sevilla, and they'll be up against Osasuna.
Ya şu kupa maçı için girdim ben de.
Well, it's great to have a break from the league for the players and the fans. Everybody loves this competition, and so do I. It should be a good game.
Fine teamwork to win it back.
Messi.
In the closing moments of the game, and Sevilla in search of what would be a winner. Well, sadly, too straight to worry the goalkeeper that time.
Babam bas babam. Haydi. Son dakikalar.
Messi.
Vallahi geldi. Gene geldi. Bak gene gelir buradan gol.
Ronaldo.
Bekle, çek geri. Bas.
Ronaldo cutting inside here. Well, that was a fine goalkeeper in action.
Tamam, korneri aldık.
Well, you're absolutely right. That's great goalkeeping at a very important time.
The corner courtesy of Lionel Messi.
Hocam faul ya.
Well, he went strongly into the challenge, and the result is a throw-in.
Ha, sen de. Oha.
Well, just hearing the situation has changed in the Levante game.
Oğlum.
Alex Scott can bring us news.
A goal for Levante.
Lan ne yap?
The shot was ferocious and it went in off the woodwork.
Senden de sen de iyi değilsin oğlum ha.
They've pulled one back and now trail by one with eighty-six minutes played.
Sadık indir.
Alex, thank you very much.
Oğlum nerede ne kadar hata var yapıyorsunuz şu an ha.
An incisive pass. So they had attacking momentum, but not so. Sevilla remain on the front foot in the closing moments.
Şu ataktan sağ çıkmamız lazım.
Still level it is.
Tamam bitir artık. Tamam.
And so the final whistle is sounded at the end of the game.
Yani olsun.
The team's not to be divided.
Problem değil. Ee, iyi bir maçtı. İyi bir maçtı. <coughs> Çok bir şey değişmedi ama. Ne oldu gene? Ne oldu? Ya ne hedefi gene be? Oo sen de bir bak işine ya. Cortez kaç olmuş? altmış iki gen olmuş. İyi bari. yirmi bir yaşında gerçi de. Ya Alvarez sen zaten seneye bu işin bel kemiği olacaksın. Copa Desma. Neyse bunu da bir sonraki bölüm oynayalım artık ya. Bu maç beni çok yıprattı. Puan durumuna bakalım hemen. Abi kimler kimlerle eşleşiyor şuraya bak. O Real. <coughs> Lan Real elenmiş. Oha.
Olaya bak. Neyse. Bir sonraki bölümde bakarız artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.